Birinci soru. Eşit büyüklükteki yüklere sahip noktasal cisimler bir düzlem üzerine sabitlenmiştir. Yüklerin etrafındaki elektriksel potansiyelleri tanımlayan eş potansiyel çizgileri ve çizgilerin potansiyel değerleri şekilde gibi gösterilmiştir. Eş potansiyel çizginin üzerindeki belirtilen K L noktalarının arasındaki potansiyel farkı V K L, K M arasındaki potansiyel fark V K M, L M arasındaki potansiyel fark V L M'dir diyor. Buna göre V K L, V K M, V L M potansiyel farklar arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi arkadaşlar K L arasındaki potansiyel fark dediğimiz kavram. Şimdi burada V K L diye yazalım. K'dan L'ye istiyor. O yüzden V L eksi V K şeklinde yazacağız. V L eksi V K. L'si, L'ye bakıyorum bak. L noktasında arkadaşlar sıfır potansiyel varmış. sıfır eksi K'daki potansiyel de eksi üç V. O yüzden de burası üç olacaktır diyeceğiz. Sonra K M'ye baktığımız zaman da şimdi M eksi K diyeceğiz. M eksi K diyeceğiz. M'ye baktığımızda bir voltu gösteriyor bu eş potansiyel çizgisinde. Eksi K'daki potansiyel de eksi üçtü. Bu yüzden de arkadaşlar burası dört volt olacaktır. Sonra L M arasındaki potansiyel fark içinde V M eksi V L şeklinde yazacağız. M'nin potansiyel farkı birdi. Ondan sonra ve L'nin de potansiyel farkına bakıyorum sıfırdı. O yüzden de arkadaşlar burada da bir olacak diyeceğiz. En büyükten en küçüğe doğru sıralarsak eğer burada K M en büyük, sonra K L ve L M şeklinde yazabiliriz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Özdeş X Y iletken cisimleri eksi Q artı üç Q ile yüklüdür. İki cismin orta noktasında bulunan K noktasındaki yüklerin oluşturduğu potansiyel V'ymiş. İlk durumda diyor ki arkadaşlar bunlar birbirine dokundurulup tekrar eski konumuna getiriliyor. Son durumda K noktasındaki potansiyel kaç V olur demiş. Şimdi ilk durumdaki potansiyeli bir hesaplayalım arkadaşlar. K çarpı üç Q bölü D, hani aradaki uzaklıkları eşit dedim. Ondan sonra artı bir de K çarpı eksi Q bölü D olacak. Burada skaler topluyoruz. O zaman da ne yaptı arkadaşlar? K iki Q bölü D yaptı. Bunlar birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonra total yükümüz bizim artı üç Q ve eksi Q'dan toplam yükümüz artı iki Q'dur. Ve bu artı iki Q yük de arkadaşlar artı Q artı Q olarak ayrılacak. O zaman V son diyorum. V son dediğimiz kavram da o zaman da ne olacaktır? K çarpı Q bölü D ve K çarpı Q bölü D olacak. O da ne yapar arkadaşlar? K çarpı iki Q bölü D olacaktır. Yani cevabımız yine aynısı oldu. Yani bir V potansiyel olur diyeceğiz. Üçüncü sorudayız. K noktası bulunan artı Q yüklü noktasal cisim şekildeki belirtilen K L M N yollarını izliyor. L M yörüngesini ok yönünde izleyerek hareket ettiriliyor. Buna göre cismin hareketi boyunca O noktasındaki elektriksel potansiyel nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar burada hani O noktasındaki elektriksel potansiyel diyor ya, bir kere formülü bir kere tekrardan yazalım. V eşittir K Q bölü D. Sonrasında şu var. Bu e, artı Q yüklü cisim L'ye doğru yaklaşıyor.
Ondan sonra L M arasında çembersel hareket yapıyor ve ilerliyor. Şimdi o zaman şunu söyleyebilir miyiz? O noktasındaki potansiyel için K'dan L'ye doğru yaklaştığı zaman, tamam mı? O zaman hani uzaklık azaldığı için hani O noktasına olan uzaklık, o yüzden ne yapacaktır? K L arası artacaktır. L M arasında buradaki uzaklık yarıçap kadar, yani R kadar. O yüzden değişmeyecek diyeceğiz. E, M N arasında da arkadaşlar gittiğinde ne yapar? Bu gitgide azalır diye söyleyeceğiz. Çünkü uzaklık artıyor. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. İletken ve nötr K L küreleri yarıçapları sırasıyla R üç R'dir diyor. K L küreleri şekil birdeki birbirine temas edecek şekilde tutulurken eksi yük ile yüklenmiş bir küre, e, çubuk kürelere yaklaştırılıyor. Çubuğun etki alanı içindeyken küreler birbirinden ayrılarak yüklü çubuk uzaklaştırılıyor. Sonrasında küreler şekil ikideki birbirine elektriksel olarak etkilemeyecek kadar uzağa yerleştiğinde K L küreleri yüzeyinde elektriksel potansiyeller V K V L olmaktadır diyor. Buna göre bunlar oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar olay ne? Olaya bir bakalım. Eksi yüklü cisim yaklaştırıldığında buradaki artılar burada toplanacak arkadaşlar. Eksiler de burada konumlanacaktır. Şimdi burada etkili elektriklenme olduğundan dolayı nötr cisimlerde burada mesela artı Q kadar yük varsa burası da eksi Q kadar olacaktır. Yarıçapa göre olmayacak arkadaşlar. Burada hani etkili elektriklenme var. Peki o zaman V K bölü V L oranı ne olur? Onu konuşalım. V K bölü V L oranı için K çarpı Q bölü R olur. Diğer tarafa baktığımızda K çarpı eksi Q bölü üç R olacaktır. Burada da sadeleştirme işlemlerinizi tamamladıktan sonra o zaman ne yapar arkadaşlar? Burada da oranda eksi üç yapar diyeceğiz. Yani A şıkkı olur. Şekildeki kare düzlemin köşelerine şekildeki noktasal yükler yerleştirilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. O noktasındaki bileşke elektrik alan büyüklüğü sıfırdır. Şimdi arkadaşlar elektrik alan nedir? Elektrik alan vektörel bir büyüklüktür. O zaman mesela artı Q'nun hani uzaklıklar eşit ya, R, R, R diyelim hepsine veya D de diyebilirsiniz, fark etmez. Şimdi bunun buradaki oluşturduğu elektrik alan artı Q'nun burada bu tarafa doğrudur. Mesela buna da E diyelim. K çarpı Q bölü R kareye biz E diyelim. Ondan sonra burada bir E var. Sonra burada bu tarafa doğru bir E var. Burada artıdan dolayı bu tarafa doğru bir E var. E bu da eksiden dolayı bu tarafa doğru bir E olacaktır. O zaman bunlar evet büyüklüğü sıfırdır diyeceğiz. Bir doğrudur. Peki gelelim ikiye. O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel sıfırdır. V eşittir K Q bölü R'dir. Ve arkadaşlar bu skaler bir değerdir. Yani şu elektrik alan vektöreldir ama potansiyel skaler bir değerdir. O yüzden de burada şöyle şunları silersek eğer toplam elektriksel potansiyel sıfırdır. Sistemin toplam elektriksel potansiyel enerjisi sıfırdır diyor.
Burada da kullanacağımız şey arkadaşlar elektriksel potansiyel enerji formülünü hatırlayın. K Q bir Q iki bölü aradaki mesafe kadardı, değil mi? O zaman mesela şu ikisi için arkadaşlar burada diyeceğiz ki K Q eksi Q bölü şuralara D diyelim, tamam mı? Mesela zaten aynı uzakta olacak. O zaman K Q eksi Q bölü D oldu. Yani bu da ne yapar? Eksi K Q kare bölü D yaptı. Buradan da yine eksi K Q kare bölü D yaptı. Buradan da yine eksi K Q kare bölü D yaptı. Yine bak hep eksi oluyor. Eksi K Q kare bölü D oldu diyeceğiz. Peki ortalar da kaldı arkadaşlar. Şunlara da bakalım. Burada ne yaptı? K Q kare bölü aradaki D D hani uzaklığından hani e, diyelim ki burası D kök kök iki bölü iki olacak. Bunun da karesini aldığımızda o zaman ne yapar arkadaşlar? iki D bölü dört yapacaktır. Ondan sonra diğer taraftan da yine K Q kare bölü iki D bölü dört yapacak. Bunların toplamı da arkadaşlar sıfır olmayacak. O yüzden bu yanlış. Yani cevabımız bir ve iki olur. Şekil birde aralarında D mesafesi bulunan Q yüklerinin oluşturduğu sistemin elektriksel potansiyel enerjisi E'dir diyor. Hemen E'yi bir yazalım. E eşittir arkadaşlar K çarpı Q çarpı Q'dan Q kare bölü D oldu. Diyor ki eşkenar üçgenin köşelerinde sabitlenen yükler ile oluşturulan elektriksel potansiyel enerji kaç E'dir diyor. Bunun bununla, bunun bununla, bunu da bununla yaparsak arkadaşlar sistemi bulmuş oluruz. Burada ne yaptı? K Q çarpı eksi Q'dan ne yapar arkadaşlar? K Q kare bölü D yaptı. Ondan sonra burası da yine eksi K Q kare bölü D yaptı. Ve burası da arkadaşlar artı K Q kare bölü D yaptı. O zaman şuraya E diyorsa arkadaşlar burası da totalde eksi, eksi E, eksi E ve artı E olacak. O zaman da arkadaşlar bizim cevabımız şunlar birbirini götürür. Cevabımız yani bir eksi bir E yapacaktır diyeceğiz. Şekildeki gibi E düzgün elektrik alan içerisinde K noktasında eksi Q yükü bulunmaktadır diyor. Tamam. Diyor ki yük K noktasından N noktasına getirilirse K L M, K L, L M, M N yollarını izleyerek getiriliyor. Yapılan işler arasındaki ilişki nedir demiş. Yapılan iş arkadaşlar Q çarpı potansiyel farktı. Tamam mı? Şimdi burada hani şöyle bir konuşalım ilk başta. Şuralar artı, buralarda eksi hani olacak. Çünkü elektrik alan vektöründen kaynaklı. Peki eksi Q'yu K'dan N'ye götürdüğümüzde yapılan iş sıfırdır arkadaşlar. Yani W bir'dir o da. W bir sıfır olacaktır. Şimdi L'den M'ye getirdiğimizde arkadaşlar burada mesela e, aradaki uzaklık mesela şuna bakacaksınız arkadaşlar. Dik uzaklığa bakacaksınız. Bu da D'den daha düşük olacaktır. Ondan sonra M'den N'ye götürüldüğünde D'den daha yüksek bir enerji olacak diyeceğiz.
Uzaklık olacak diyeceğiz, pardon. Şimdi burada eksi yüklü bir cismi arkadaşlar eksi tarafa doğru hareket ettiriyoruz farkındaysanız. O yüzden de hani burada uzaklık en büyük olan bura. O yüzden W üç ve şurada da dik uzaklığa bakacağız dedim ya. Şurası W iki. O yüzden W üç dediğimiz kavram W ikiden büyüktür diyeceğiz. Ve W bir de tabii ki de sıfırdır diyeceğiz. O yüzden üç, iki ve bir şeklinde sıralarız. Yani cevabımız E şıkkı olur. Sürtünmenin ihmal edildiği yatay düzlemde artı Q yüklü iki cisimden birisi K noktasına sabitlenmiş diyor. Sonra diğeri de M noktasında tutulmaktadır. M noktasındaki cisim L noktasına getirilirken hangileri doğrudur diyor. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Bakın arkadaşlar burada artı Q yüklü cisim var. Burada hani sabit zaten K'daki. Artı Q yüklü cismi hani buraya doğru hareket ettiriyoruz. O zaman normalde elektriksel kuvvetler ne yapacak bunu? Normalde itmesi lazım artı artıyı. Ama hani biz bunu zorla bu tarafa getiriyorsak o zaman elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır deriz. Bu doğrudur. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artmıştır diyor. Şimdi bak K çarpı Q kare yani Q bir çarpı Q iki diyelim hatta. Q bir çarpı Q iki bölü D olacak, tamam mı? E şimdi sen aradaki mesafe büyük. Aradaki mesafeyi küçültüyorsun. Ondan sonra arkadaşlar bir de ne var? Ne var? Artı Q artı Q. İkisini çarptığın sonuç artı çıkacak. O zaman elektriksel potansiyel enerjisi artmıştır. Doğrudur. K cismini etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü azalmıştır diyor. Şimdi burada arkadaşlar K cismini etki eden elektriksel kuvvet burada ne yapacak? Burada azalmamıştır. Çünkü niye? Hani K'yı hani artı Q yüklü cisim itiyor. O yüzden daha fazla iteceği için elektriksel kuvvet tersine artmıştır diyeceğiz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde artı Q yüklü X ve Y noktasal yükleri arasındaki D mesafesi olacak şekilde tutulmaktadır. Y yükü serbest bırakıldığında doğrusal bir yol izleyerek K noktasından E kinetik enerjisi geçmektedir diyor. Şimdi bunu biz serbest bıraktığımızda K noktasından E kinetik enerjisi geçiyor. Buna göre Y yükü L noktasından geçerken kinetik enerjisi kaç E olur diyor. Şimdi arkadaşlar yapılan iş dediğimiz kavram Q çarpı delta V'dir. Yani e, potansiyelin değişimidir. Şimdi buradan K noktasından geçerken e, potansiyel değişimine bakacağız. Ve hareket eden yük bu. O zaman Q'nun yerine bunu yazacağız. Ondan sonra potansiyel değişimi de bak X hani buralarda potansiyel oluşturuyor, tamam mı? O zaman şurada da oluşturuyor, burada da ve L noktasında da oluşturuyor. O yüzden bu potansiyellere bakalım. Mesela K L demiş ya. Şurada da mesela diyelim ki M noktası olsun burası. V M yani potansiyelini hesaplayalım. X cismi sabit tutumundan dolayı X'in potansiyelini alacağız oralardaki. O da ne yapar? K çarpı Q bölü D yaptı. Ondan sonra V K için konuşuyorum. K çarpı Q bölü iki D ve V L için konuşuyorum. K çarpı Q bölü dört D olacaktır. E peki e şimdi ne oldu? Buna göre Y yükü L noktasından geçerken e, kinetik enerjisini soruyor ya. Bir de şey demişti. K noktasından E kinetik enerjisi geçiyor. Şimdi yapılan iş enerji değişimine eşittir ya. O zaman W eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Q çarpı nedir? M noktasındaydı. K noktasına gitti. O zaman V K eksi V M yazacağız. Bu da nedir? Q çarpı K'daki potansiyel. Şuraya diyelim ki V bölü iki. Burası V olsun arkadaşlar.
Burası da V bölü dört olsun, tamam mı? Hatta tamam neyse böyle yazalım. K'daki V bölü iki idi. Ondan sonra e, başka ne demişti? Zaten M'den hareket ediyordu. Bu da V kadar oluyordu. O zaman da arkadaşlar ne yaptı? Burada eksi K V Q V bölü iki oldu. Buna demiş ki E enerjisi. Diğer tarafa bakıyoruz. Diğer tarafa bakıyoruz. Burada yapılan işi biz buluyoruz ya. Ee, diğer tarafta da yani L'den geçerken Q çarpı, tamam mı? Ondan sonra ne olacak? L'den geçerken V bölü dört oldu. Eksi bir de arkadaşlar mesela nereden itibaren bakalım? Y'den itibaren, yani M'den itibaren bakalım. E o zaman M'deki hani ne olacaktır arkadaşlar? M'deki de V kadar olacaktır. O zaman bunların farkını aldığımız zaman da arkadaşlar ne yapar burası? dört bölü dört yapar. O da üç bölü dört olarak çıkar dışarı. Yani Q çarpı üç V bölü dört olur diyeceğiz. bir bölü ikisi burada arkadaşlar E kadarsa, tamam mı? üç bölü dört de üç bölü dört de arkadaşlar ne yapar? üç bölü iki E yapar diyeceğiz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Özdeş karelerden oluşmuş yatay düzlemde A B C noktalarında sırasıyla noktasal artı Q, eksi iki Q ve Q X varmış. Peki buna göre diyor ki O noktasının toplam elektriksel potansiyelin diyor. Yani neydi bu? K, Q bölü D, değil mi? Q X kaç olmalıdır diyor. Şimdi burada arkadaşlar K'daki şey pardon A'daki artı Q kadar, B'deki eksi iki Q kadar, sonra C'deki de Q X kadar oldu. Peki şimdi toplam potansiyel sıfır olacaksa bakalım K çarpı. Şimdi uzaklıklara da bakalım arkadaşlar. Burada iki birim uzaklık var. Burada üç birim uzaklık var. Ve burada da arkadaşlar iki kök iki birim uzaklık var. Yani iki kök iki D yazacağız. O zaman arkadaşlarım şunu söyleyebilir miyiz? Şimdi sıfır eşittir diyeceğiz. K çarpı Q bölü iki D. Ondan sonra bir de eksi iki Q vardı. O zaman bunu da sisteme dahil ediyorum. Ne yapar? Eksi K iki Q, eksisini dışarı aldım bu arada. üç D olacak ve artı K Q X bölü iki kök iki D yaptı. Tamam. O zaman bir şurayı bir düzenleyelim. O zaman da ne yapar arkadaşlar? Eksi K Q bölü altı D yaptı. Değil mi? Ondan sonra bir de artı K Q X bölü iki kök iki D oldu. E şimdi bunu bu tarafa alsak hani sıfır olacak ya bunun cevabı. O zaman K Q bölü altı D, bu da ne yaptı? K Q X bölü iki kök iki D yaptı. Sadeleştirelim arkadaşlar. Sadeleştirelim. D'ler gitsin. K'lar gitsin. Değil mi? Ondan sonra altı ile iki sadeleşsin. Burası yine üç yaptı. Arkadaşlar o zaman Q X de arkadaşlarım ne yapacaktır? Burada kök iki bölü üç yapacaktır diye söyleyebiliriz. Yani o zaman da bizim cevabımız ne yapar? Pardon, A şıkkı yapar diyeceğiz. O merkezli R iki R üç R yarıçaplı çembersel yalıtkan düzleme şekli gibi sabitlenmiş X, Y, Z noktasal pozitif yüklü cisimlerin O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyeller V, üç V ve V kadardır diyor. Peki buna göre cisimlerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan vektörü hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar X'in oluşturduğu potansiyel V kadar, Y'ninki üç V kadar, burada Z'ninki de V kadar olmuş. O zaman arkadaşlar burada da R iki R üç R yarıçaplı diyor. Yani hani şu çizgiler arasındaki uzaklıklar hep R, R, R kadar. Peki şimdi şuna bakalım. Mesela K çarpı Q X bölü ondan sonra iki R'si V oluyormuş. Diğerine baktığımızda K çarpı Q Y bölü üç R'si üç V oluyormuş. Ondan sonra da K çarpı Q Z bölü iki R'si yine V kadar oluyormuş. O zaman arkadaşlar mesela Q X için iki e, Q yük dersek Q Y için ne diyeceğiz? dokuz Q diyeceğiz. Q Z için de arkadaşlar yine iki Q yük diyeceğiz arkadaşlarım. Ama Z'de pardon şurayı hemen şimdi gördüm. Z'nin e, uzaklığı da bir birim. O zaman Q Z'de Q kadar oldu. Peki burada arkadaşlar bileşkesi için konuşacağız. Bileşke elektrik alan e, yönü için konuşacağız. Mesela X'te neydi? iki Q kadardı. X'in o zaman buraya doğru iki Q kadar yük var ve aradaki uzaklıkta ne yaptı arkadaşlar? iki D kadar yaptı. Yani o zaman burada iki Q bölü hani dört D kare olacak. Hani formülü hatırla. Nedir? K Q bölü D karedir değil mi? O zaman bu iki Q bölü dört D kareden burada bir bölü iki bir elektrik alan olacak. Tamam mı? Sonra Y'de bakıyorum. dokuz Q yük var. üç D'de uzaklık var. O zaman dokuz bölü dokuz oldu. O zaman karesini aldığımızda da burası da bir yapacak. Z'ye baktığımız zaman da Z Q kadar. O zaman bu tarafa doğru yine bir elektrik alan yapacaktır diyeceğiz. Peki bunlardan kaynaklı arkadaşlar ne olacak? Şimdi bir ve bir bölü iki. O zaman bir kere şuraya doğru yani sola doğru sıfır beşi var ve aşağıya doğru da bir var. Bunu ikisinin bileşkesinden çapraz böyle sol aşağıya doğru olacaktır. O zaman da bizim bileşkemiz üç olur diyeceğiz. Evet, bu videoda bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.